Evet, başladık.
Erkekler nasıl kızlardan hoşlanır?
Konumuz bugün bu.
Ee, şimdi ilk olarak karşımızdaki bayanın fix olması gerekiyor.
O neydi lan? Neyse devam edelim. <laughs>
<laughs> Ondan sonra giyinişi ve vücudu düzgün olmalı. Ee, boyu uzun olmalı.
Aynen.
Özellikle topuklu ayakkabı giymeli.
Çok boyu uzunlara gitmez kanka be ya.
Ee, niye gitmesin oğlum?
Ne bileyim yani çok uzun boylu top topuklu mu giyecek?
Bacakları <laughs> bacakları çarpık olmamalı kesinlikle.
Çok tuhaf durur.
Ee, esmer ya da kumral olmalı. Sarışın olsa da hiç fark etmez.
Evet. <laughs>
Ondan sonra makyajı fazla yapmamalı. Doğal görünmeli. Ondan sonra bir hani mesela nasıl diyeyim size, bir erkek de eve girdiğinde kesinlikle naz yapmamalı, cilve yapmamalı.
Arada nazlı olsun be ya, çok da ne.
Ya arada sırada olur oğlum, o da hiç fark etmez.
Öyle küçük hafiften nazlı olabilir yani çok da nazsız olmasın.
Eve girdikten sonra sıkıntı yok. <laughs>
<laughs> Neyse oraya atla. Ee, şimdi ondan sonra çok makyaj yapmamalı.
Ondan sonra söyledik.
Ne bileyim yani abartılı olmamasını söyledik mi onu? Mesela dur lan diyor okey ben.
Bir şey kalmadı.
Bunu siktir et ya, bunu bir şey kalmadı. <laughs> Öyle yani. Ee,
Ee, böyle her saniye mesajlaşmamalı. Özellikle benim yanımda mesajlaşırsa sikerim onu.
aynen bir erkeğin yanında bir kız çok mesajlaşmamalı.
Elektrikler gitti duştayken.
Ondan sonra siktir et okuma ses tonu. <laughs> Ondan sonra aga ne var ne olabilir başka lan?
Başka ne olur?
Ne olabilir yani? Nasıl kız sen nasıl kız kızdan hoşlanırsın?
Götü başı, götü başı kesinlikle oynamamalı.
Aynen böyle ne bileyim.
Oynarsa bana oynamalı.
Mesela benim yanımda bir kızın yani bir dakika sus ama benim yanımda mesela bir kızın yanında benim yanımda bir kız mesela başka erkeklere bakmamalı.
Ben oynatırım onu.
Ters yani.
<laughs> Onu istese de yapamaz.
Hiçbir erkeğin yanında yapmamalı.
Onu istese de yapamaz.
Ondan sonra ne olabilir başka?
Ondan sonra düzgün ee, nasıl diyeyim sana? <laughs> Şimdi terbiyesizlik kaçmak istemiyorum kardeşim, o yüzden.
Düzgün olma. <laughs>
Kısa kesiyorum.
Aynen terbiyesiz olmasın.
Kısa kesiyorum ve bunu burada kapatıyorum diyeyim. Ha?
Kapatalım mı burada?
Kapatalım.
Yani bu yani böyle hoşlanıyoruz yani kızlar güzel olsun işte yani takılıyoruz yani.
Ama kesinlikle patlak olmalı. <laughs>
<laughs> Onu karıştırma bugünlük yeter kanka bize.